Merhabalar arkadaşlar, ben Mualla. Darıca'nın gecelerinden diyeyim. Darıca Bayramoğlu'ndan herkese selamlar, sevgiler. Bu da ne alaka diyeceksiniz ama e, şimdi izleyeceğiniz video Kocaeli Ormanya Tabiat Parkı'ndan yazın otuz bir Temmuz'da çektiğim görüntüler arkadaşlar. Fırsat olup yayınlayamamıştım. Şimdi e, bir onun sunumunu yapmak için bir giriş videosu olsun diye böyle terastan sizlere e, azıcık görüntü alayım dedim. Gördüğünüz e, o ışıklar asıl Bayramoğlu Adası'nın çevresindeki e, ışıklandırmalar, sahil kesimi, deniz çok fark edilmiyor ama e, bilginiz olsun diye arkadaşlar diyeceksiniz şimdi e, ne alaka ama e, Ormanya Tabiat Parkı'nda gerçekten e, hayvanlar vardı. Hobbit evleri vardı. Çok şirin, çok harika ve otantik objelerle yapılmış çeşmeler ve alabildiğine yeşillik, orman, böcek evleri vesaire. Öyle bir e, grup ile buradan Darıca'dan bir grup ile geziye gitmiştik. E, buradan bize rehberlik eden Hatice Hanım'a, Gezgör Kocaeli'den oranın rehber e, görevlisi Hatice Hanım'a teşekkürlerimi sunuyorum ve e, gezi arkadaşlarıma da, komşularım oluyor çoğu zaten. O şekilde bir gezi olmuştu. E, umarım eğlenirsiniz. Özellikle çocuklarınızla birlikte izleyin. Umarım beğenirsiniz. Evet, Ormanya Hobbitlere doğru gidiyoruz şu anda. Alabildiğine yeşil gökyüzü altında şöyle mavi ile yeşilin düeti diyelim. Şöyle e, ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz dondurma, su vesaire alabileceğiniz yerler var. Şimdi Hobbit evleri gidiyoruz yine. Evet. Oluktan su akıyor ama oluk çok doğal. Ve hemen orada hayal fabrikası diyorlar. Hayal ülkesi gibi bir yer tasarlanmış böyle ağaçlardan evler ve fotoğraf çeki-, çektiriyor gelen insanlar.
Hayır. Evi alsın evi. Öyle yerden evin görüşünden almak olmaz ki. Gör, görmem lazım. Onu sil. Dur be bir dakika bir, bir, bir bakacağım dur. Hemen bakıyorum. Dur. Hadi hadi.
Evet, Ormanya'da devam ediyoruz gezmeye. Hayvanları e, şimdi göreceğiz inşallah. Bakalım, hiç bilmiyorum. İlk defa geldim arkadaşlar. Harika bir gezi yeri burası. Evet, ormanları çok seviyoruz. Yeşili çok seviyoruz ama ona göre de gereken ihtimamı göstermemiz gerekiyor. Ara ara böyle e, köfte, gözleme yerleri var. Yemek ihtiyacınızı giderebilecek. E, ve ara ara da şöyle çeşmeler var. Şu şekilde alabildiğine yeşil, alabildiğine orman. Evet, şimdi hayvanların olduğu bölüme gireceğiz. Evet, bu pelikanlar var burada. Onları görüntüleyeyim. Çok şekerler, çok. Kocamanlar arkadaşlar. Bakın şu, şu muhteşemliğe bakar mısınız? Oh pel.
Cem de.
Harika bir güzellik. Çok güzelsiniz, çok. Maşallah.
Evet de buradan seviyorum.
Ama yani ısırıp ısırmayacağını bilmiyoruz.
Hı hı.
O yüzden çok yakın şey yapmayalım.
Hı hı.
Ne olmuş kanadına? Oy oy oy, bir kanadı yok.
Evet.
Evet. Bak kendi kaşıyor, gördün mü?
Temizliyorlar, bak ne kadar temiz, ne kadar temizler.
Sen daha
Muhteşemler. Evet, ördekler, kazlar, civcivler. Şöyle bir bakalım. Evet, botanik olarak da böyle ağaç bambuları, e, kareksler, kartopu, muhtelif bitkiler var. Bunlar çok güzel ama. Şunlar ağaç bambuları, uzun olanlar, ötekiler kareks. Şöyle bakar mısınız? Muhteşem duruyor. Harika ya. Şöyle yer yer. Bakın yerdekiler kartopu çit olarak kullanılmış. Aralara kayalar koyulup kareksler. Evet, sevimli bir yılan. Sarı beyaz renklerde. Çok güzeller. Kırmızı kuyruk. Evet, bakıyor bana. Şu köşede maymunlar var. Küçük gri. Azıcık bir uzaktan görüntülemiş olalım. Evet, oklu kirpi ama sıcaktan ah ah mahvoldular. Ama kıyamam ben. Ah. Fark ediyor musunuz böyle nasıl nefes alıp veriyorlar? Orada gölgelenmeye çalışıyorlar ama ah.
Çok üzülüyorum böyle ya. Şimdi bu doğal ortamını istemez mi? Hiç taraftar değilim arkadaşlar evlerde böyle tutmaya hayvanları. Zebra güneşin altında böyle bayılıyor ya. Uf, o kadar sıcak ki, çok sıcak bir gün. Ah canım. Uf, çok sıcak arkadaşlar. Şöyle biraz ormana, şu yeşilliğe bakarak serinleyelim. Evet, ormanlar bizim en büyük değerlerimiz. Kafalarını uzatıp tutuyorlar öyle, sevdiriyorlar. Ben ne yapayım, ben ne yapayım seni? Hii, güzelim benim. Oy, kurban olurum ben seni yaradana. Hii, güzelim benim. Oy, ay öyle duruyorlar yavrum benim ya. Kıyamam ben sana. Pony atı diye geçiyor. Bilmem, etmem. Buradakiler daha büyük boylu. Normal at herhalde. Kuş, kuş ya, kuş. Burada bir güzellik var. At gibi duruyor ama deve kuşu mu yoksa? Oy ben ne edeyim? Çok mu sıcak? Havalandırmaya çalışıyor kendini. Kurban olurum ben seni yaradana. Çok mu sıcak? Çok mu? Ay kıyamam ya. Deve kuşu, Afrika deve kuşları. Evet, Afrika deve kuşları yaşayan en büyük kuş türüdür. Göğüs kemiği ve kasları olmadığından uçamazlar. Dişi gri, erkek ise siyah renkli tüylere sahiptir. Ayakları iki parmaklıdır.
Biliyor musun deve kuşunun nasıl olduğunu?
Uzun ve güçlü bacakları ile saatte yetmiş kilometre hıza ulaşabilirler. Tehlike durumunda sert tekmelerle kendilerini savunurlar. Çok sıcak arkadaşlar. Şöyle havalandırmaya çalışıyorlar kendilerini. Şu ayak parmağına bakalım. İki parmaklı. Oy. Ah canım ya. Kurban olurum yaradana. Evet, deve kuşu yumurtaları da orada. Kocaman. Evet, burada da diş, e, bir tane var. Bu siyah. Siyah olanları erkek, gri olanları dişiymiş.
Evet. Ayaklarına baksana ne, ne kadar
Ayakları iki parmaklı. Bu daha yakın duruyor. Güzellik. Kış yakışıklı. Sen ne kadar güzelsin böyle. Annem. Kurban olurum seni yaradana. Şu güzelliğe baksana.
Gir bakalım. Gir gir.
Arkadaşlar şöyle keçilere e, sanki poz vermişler böyle kayaların üzerinde. Evet, keçiler yüksek yerlerden, kayalıklardan e, çok kolay gidebilen hayvanlardır. Duruyorlar. Keşke daha yüksek yer olsa da çıksalar.
Neymiş? Saanen keçisi. Dünyanın en ünlü sütçü keçilerinden olan Saanen keçisi oldukça sakin yaratılışlıdır. Sürü uyumları çok iyidir. Saanen keçileri zeki karakterli, sağlam yapılı ve dirençli hayvanlarmış. İnsanlara çok düşkün olup sahiplerinden komut çağrıları almayı severler. Güzellikler. Çok tatlı, çok. Hii, çok şekeriz biz, çok çok. Şimdi bunlar başka. Saanen değil. Bakalım bunlar ne? Benziyorlar ama farklı bir cins herhalde. Bu da lamaya benziyor. Bir dakika, şurada arkadaşlar bakın. Lama, bir de yavru var galiba. Ay evet arkadaşlar, alpaka devesi deniliyor ama küçük. E, boyları küçük bunların. Normal develere oranla belki de altı yedi kat küçük. Sosyal hayvanlarmış. Çimen, saman temel yiyecekleriymiş. Dilleri kısa olduğu için çimenlerin üst taraflarını ısırıp yerler. yirmi iki ayrı rengi bulunan alpaka develeri bazı istisnai durumlar dışında doğdukları renkte kalırlar. Şu kesimde de yaban koyunları varmış arkadaşlar. Kırmızı renkli. Şöyle bakın. Kırmızı deyince hani hardal rengi mi diyelim öyle. Burada biz bitirdik hayvanları. Bütün hayvanları görüntülemedim. Çünkü zaten internetten girdiğiniz zaman istediğinizi görüyorsunuz. Ben şöyle bazılarına bir göz gezdirdim. Hadi şöyle gözünüzün önüne koymak adına böyle bir video olsun dedim arkadaşlar. Ormanya'da şöyle bir dinlendirici olur diye düşündüm. Çok mu bunaldın sıcaktan?
Ha, kopan da insan.
Hani <laughs>
Ya
Ay, hani anne nerede anne?
annem üzülüyor.
Görmüyor mu seni?
Bakıyor ya, insanlar bakıyor.
Gir gir hadi. <laughs>
Sizinki ne?
Yapmışlar. Şöyle kütüklerden, tuğlalardan bir yerler yapmışlar. Şöyle bir ortam bak.
Aa,
Böcek oteliymiş. Of. Kaç yıldızlı bakalım.
Böceklerin de şeyleri var ha. Böcekler yerleşiyor işte içlerine.
Böcek acaba ne böceği? Şöyle arı marı olmasın.
Ben seni çekeyim mi? Yok.
<laughs>
Ne ya ablanın ismi? Muhalle abla.
Ay neyse, elimi dokunmayayım, bakarsın bir yerden çıkar. Böcek oteli ama ne böceği bilmiyoruz. O yüzden biraz ihtiyatlı olmak lazım. Ama şu tasarım, şu e, Binanın, otelin modeli çok hoş, <laughs> çok güzel, çok doğal. Şimdi e, şu delikleri ben...
Kaçıyorum.
<laughs> Evet, arı çıktı.
Şu an. Arı mı çıktı?
Delikleri ben model sanıyordum ama onlar onların yuvasıymış. Arkadaşlar bakın şöyle tek tek e, odalar. Ama biraz yakın durunca arılar e, uçmaya başladı. Ay arı, arı değil mi? Evet evet, petek var sanki.
Bekle, fazla yaklaşmayın.
Aa, doğrudur.
Senin değil mi?
Evet, böcek otelinden çıktık şimdi kütüphaneye doğru gidiyoruz. Şöyle bir etrafa bakın. Yani yolunuzu da kaybetmezsiniz. Her bölümün tabelası mevcut. Evet, ormani bir bitki. Şöyle bakın, tanırsınız doğada olan ballı babagillerden sanıyorum. Şöyle bakın. Sümbül gibi böyle gözüktü. Dedim çekeyim. Yer yer şöyle orman altında görünmekte.
Güzelmiş ya. Ene, en, e, enti, ön dediğin zaman o hepsi bir sen demek. Ama birine kıza söylüyorsun, birine erkeğe söylüyorsun, biri topluluğa söylüyorsun. Çok karışıyor yani.
Evet. Evet, üç kardeş bir yerde. Sanki şöyle ağaç kovuğu. Şu şekilde bir ağaç.
Yol çok güzel, gel.
Evet, bir göl, yeşil göl deniliyor.
Orada dur.
Ve içinde yine ot, su bitkisi var ama ben şimdi şunu bilemiyorum. Saz, sazlık şunlar herhalde. Kamış, evet su kamışı arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Böyle bir aldıktan sonra şu bitkiyi merak ettim, küçük yapraklı. Evet, gidiyoruz. E, hayvanat bahçesi mi diyelim? Hayvanlarla e, görüşmek için çok uzun yürümedik. E, aynı zamanda diğer yerler, hobbit evleri yakın çıkışa ama kütüphaneye gidiyoruz. Hala gidiyoruz. Bayağı bir yarım saati geçti. Yürüyoruz ama aheste aheste yürüdüğümüz için tabii ki çok yormuyor bizi ama hava çok sıcak. O yüzden birazcık şöyle küçücük bir şikayet edelim. Suyum bitti, yoksa su, su olsaydı şikayet etmeyecektim. Burada düşünüyoruz, oradan mı gideceğiz? Buradan mı? Ama şurada şeyler var, tabelalar. Evet, en sevdiklerimden orman kütüphanesi. Hemen girişte bir ağacı böyle yapmışlar.
Bir de ben de çekeyim.
Durun, gel buraya Ahmet.
Evet, şöyle e, ağaçtan, kütüklerden bir kapı yapmışlar. Çok hoş. Yeşil danışma kulübesi kırmızı. Çok güzel durmuş yeşil. Telefon kulübesi zannettim ama aa, çok ilginç. Evet, aramızda Kocaeli Büyükşehir'in e, rehberlik hizmetlerinde görevli kardeşimiz bizlerle birlikte. Şöyle kitap içeriklerine şöyle bakalım. Dil ve tarih diyor. Kişisel gelişim ve psikoloji kitapları. Nasıl tercih ediyorsanız beslenme ve sağlık bilgileri. Çocuk <laughs> çok güzel yahu. Gelin buraya, istediğiniz kitabı alın, bir köşeye çekilin. Ee, okuyun, çok güzel. Evet, ahşap olsun, doğal olsun, çok otantik e, objeler, tasarımlar bizleri dinlendiriyor. Ruhumuza dinginlik veriyor. Evet, mesela yine kütük tasarımıyla oluşturulmuş bir çeşme yine. Evet, ormana e, yakışan, ormana özgü e, materyallerle yapılan çeşmeler. Evet arkadaşlar, dilim damağım kurudu. İçildiğini söylediler suyun. Şimdi içeceğim.
İnşallah doğru çekmişimdir. Bir bakın siz de, ona göre ben bir daha.
Tamam, olsun.
Bu içiliyor. İçilebiliyor.
Ah, nasıl susamışım.
Bir bakın siz de.
Evet, e, bunların her birini tek tek göstermek istiyorum arkadaşlar. E, şöyle bakın, ağaç yel değirmeni tasarımında ve yel değirmenin çarklarında yazılar var. Ağaç harika. Gerçek ağaçtır muhtemelen çünkü bakın yerden itibaren içinde çocuklara özgü kitaplar, hayvanlarla ilgili kitaplar burada. Ben çok sevdim burayı ya gerçekten. Bakın arkadaşlar, şöyle genel olarak bir bakarsanız şu şekilde. Evet, ekoloji ve çevre bilimi diyor. Üstte de bir saat görünüyor. Bir minik minik kitap sever şöyle kitapları karıştırıyor. Beğendin mi? Hadi bir tane beğen, al.
Ne dersin?
Ah, geldiniz mi? Evet, bizim kızlar ekipte. Onlarla burada buluştuk. Evet, bakın turizm, gezi, seyahat kitapları. Ya e, kitapların niteliği çok önemli değil. Nasıl isterseniz yazıyı okuyorsunuz, oradan tercih ediyorsunuz. Hani şöyle sakin bir alanda. Kayın okuma salonu. Şimdi okuma salonlarının da böyle ağaç isimleri ile isimlendirmişler. Şöyle karma kitaplık deyip mesela şöyle küçük olarak bir bakın. Burası şu şekilde okuma kanepeleri var. Evet, burası da meşe okuma salonu arkadaşlar. Okuma salonuna geçiyoruz. Kayın meşe ama kayın okuma salonundan meşe okuma salonuna bakar mısınız buraya? İnsanın gerçekten kitap okuyası geliyor.
Okuma alanını boş bıraksalar şöyle direkt ok İçeri bir girin siz. Şöyle daha iyi.
Tamam, siz bir
<laughs> Al işte bu da oturuyor ya. O YouTube önemli değil.
Evet arkadaşlar, şöyle e, gezi arkadaşlarımla birlikte böyle e, poz verelim dedik. Biraz şöyle görünelim dedik bu şekilde bu ortamda.
Ortamı da çekelim. Ormanya.
Evet, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi <laughs> ne, ne Turizm ve Rehberlik
Gez gör Kocaeli.
Gez gör Kocaeli.
Gezgör Kocaeli'den arkadaşımız çekiyor bizi şu anda.
O nereye gidiyor?
Ee, bizim rehberliğim, rehberliğimizi de o yapıyor.
Kaybolmayın ama. Bak evet, gidiyor. Hatice Hanım sağ olsun.
Hatice Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Anne şunu.
Hadi gidelim kızlar.
Bay bay, YouTube kanalı çıkalım.
Tamam.
Teşekkürler.
Şu anda tabiatı okuyorum arkadaşlar.
Ha sen de dökülmeye başladın ha.
Yani bu da büyük bir e, nimet, büyük bir kitap. Hamdolsun.
Allah'ım sana. Harikasın sen ya. Tabiat okuyor.
Evet, kitaplarımızı okuduk, tabiatı okuduk. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce arkadaşlar e, sizlere görüntüler paylaştım. Umarım beğenmişsinizdir. Evet, Ormanya'dan bazı görüntülerle bir video oluşmuş oldu. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda kim bilir neredeyiz. Bizlerden ayrılmayın. Ee, tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.